Hazreti Ebu Bekir'in babası Ebu Kuhafe pirifani, yani çok yaşlı olduğu halde henüz Müslüman olmamıştı. Gözlerinin feri kalmamış, önünü göremiyordu. Oğlu Hazreti Ebu Bekir, ihtiyar babasının elinden tutarak Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna getirir. Herkese karşı saygı gösteren o büyük peygamber ona şunları söyler: İhtiyarı niçin buralara kadar getirdin? Biz onun ayağına gelirdik. Daha sonra onu önüne oturtur, elini göğsünün üzerine koyarak ona İslam'ı telkin eder ve Ebu Kuhafe orada Müslüman olur. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşlılara olan muamelesi, hürmeti bu şekildeydi. Yaşlılara hürmet etmek, sözlerini kesmemek, tecrübelerinden yararlanmak, ortamlarda onlara öncelik tanımak saygının bir gereğidir. Nitekim bugünün gençlerindeki güç ve kuvvet geçicidir. Bir gün bu güç ve kuvvet gidecek ve yaşlanacaklardır. Ömrün en kötü çağı olan yaşlılığa uğrayacaklardır. Fakat işleri kolay kılanın işleri kolaylaştırılır. Biz başkalarına yardım eder, hürmet gösterirsek o vakit geldiğinde bizlere de yardım eden ve bizlere hürmet eden ortaya çıkacaktır. Allah'a emanet olunuz.